Hepinize merhaba arkadaşlar. Dentist Bey Akademi'ye hoş geldiniz. Uzun bir süredir bekliyorsunuz biliyorum. Mesajlar alıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum ve özür diliyorum. Bugün o zaman bu videomuzda geri kalan derslerimizi yavaş yavaş bitirmeye başlayalım. Ee, ne işleyeceğiz? Alt birinci premolar dişleri işleyeceğiz veya mandibular birinci küçük azı dişini veya F D I sistemine göre otuz dört kırk dört numaralı dişi veya şöyle şekilli bir ismi olsun dedik. Ben demedim yani bunu. E, Dens premolares permanens birinci inferior. E bunu da bazı hocalarımız soruyor. E, hangi dişleri e, işliyoruz? Şu an şu iki dişi işliyoruz. Alt birinci premolar diş. Total diş boyumuz her zamanki gibi e, diş boyutlarını veriyorum ve devam ediyorum. E, total diş boyumuz yirmi iki buçuk milimetre, kron boyumuz sekiz buçuk milimetre, kök boyumuz on dört milimetre ve kron genişliğimiz yedi milimetre, kron kalınlığımız yedi buçuk milimetre. Genişliğimiz kole dediğimiz kısım, yani şu kısımda gördüğünüz gibi daralıyor ve beş milimetreye iniyor. Kron kalınlığımız da yine kole dediğimiz kısım, yani şu civarda altı buçuk milimetreye iniyor. Alt birinci küçük azı dişimiz alt köpek dişi ile alt ikinci küçük azı dişi arasında yer alıyor ve alt çenede her iki yarıda birer adet olmak üzere iki tanedir. Tüm küçük azı dişleri arasında da en küçük olanıdır. E bu bilgiyi unutmayın. Kesin ama kesin sınavlarda gelecek olan bir bilgidir. Tüm küçük azı dişleri arasında en küçük olanı hangisidir sorusuna tak direkt alt birinci küçük azı demeniz lazım veya alt birinci premolar diş. Oklüzyon durumunda yani üst e, çenede kimle temas ediyor? Üst köpek dişiyle ve üst birinci küçük azı dişleriyle temas ediyor. Bunu da bilmenizde fayda var. Bukkal yüze bir bakalım. Bukkal yüze ne var? Ee, oklüzalden servikale, mesyalden distale doğru daralan bir yamuk şeklini görüyorsunuz. Bu dişimiz yine alt köpek dişine benziyor. Ancak daha dış bükey ve kısadır arkadaşlar. Bu oklüzal kenara baktığımızda mesyal yüzeye yakın ve bukkal sırtın uzantısı olarak, yani bukkal sırt buydu arkadaşlar. Bukkal sırtın uzantısı şeklinde oluşan bukkal tüberkül arkadaşlar tepesi tarafından iki bölüme ayrılıyor. Bu mesyal ve distal olmak üzere iki bölüme ayrıldı. Mesyalde yer alan kenar daha kısadır ve yüksektir arkadaşlar. Dikkat edin, daha yüksektir. Mesyal köşeden kron apeksine doğru üç bükey uzanır. Kron apeksi şurası arkadaşlar. Şurada da görüyorsunuz. Ee, Pardon, kron apeksi şurası arkadaşlar. Ee, yanlış oldu. Kron apeksi şurası. Şuraya doğru da bir üç bükey yapıyı da görüyorsunuz. Bukko-oklüzal kenarın distal yarısı, yani şurada yarı daha uzundur ve distale doğru distale doğru gittikçe oklüzyon düzleminden uzaklaşan bir yapıdadır. Oklüzyon neydi? Şöyle bir çizgi çizdiğinizde e, oklüzyon o çizgide demiştik. E, bukkal yüzden baktığımızda diş tümüyle bukkolingual yönde doğru daraldığından yine e, yeniden tekrar diğer yüzleri izleyemeyiz. E, bu bazı dişlerde de bunu tekrarlamıştık. Bunu da bilmeyen artık yoktur diye umuyorum. Ee, diğer sayfaya geçtiğimizde bukkal yüzün mesiale yakın bölümünde bukal tüberkül tepesini şekillendiren bukal sırt servikal bir bölü üç bölgede belirgin bir dış bükeylik göstererek sonlanıyor. Yani tam şu kısımda böyle belirgin bir dış bükey göstererek sonlanıyor arkadaşlar. Ee, bukal sırt, bukal yüzü mesiobukkal ve distobukkal olarak dedik ki iki bölüme ayırdı. Ee, bunlardan mesiobukkal yüz, yani şu yüz daha uzundur, dikkat edin, ve daha dardır. E, distobukkal yüz daha geniş ve daha geniş ve kısadır arkadaşlar. E, bukkal yüzde bukkal sırtın sonlandığı bölge ile servikal çizgi arasında mesiodistal yönde birkaç tane de şöyle hafif bir belirgin bir gelişim oluğu izlenebiliyor. Görüyorsunuz resimde de belki belli oluyor mu bilmiyorum ama orada da belirgin bir gelişim oluğu izlenebiliyor. Lingual yüzle devam edelim. Lingual yüzümüz oklüzalden servikale, mesialden distale doğru daralan bir yapıdadır yine ve aynı şekilde bukkal yüzü oranla daha kısa ve küçük şekillenmiştir. Bunu bakarak da anlayabilirsiniz. Daha kısa olduğu için bukkal yüzün e, labial tarafını görebiliyorsunuz. Labial diyorum, lingual tarafını, çok özür dilerim. Lingual yüzden baktığımızda dişin kron, kök ve oklüzal yüzünün büyük bir bölümünü izleyebiliyoruz ki bunu fotoğrafta da görmek e, mümkün. Oklüzal yüzde de yer alan üç tüberkül ile birlikte mesial ve distal kenar sırtları da izlenebilir arkadaşlar. Devam edelim diğer sayfayla. Lingual yüzde mevcut iki tüberkül, lingual yüz üzerinde de devam eden mesiolingual gelişim oluğu ile ayrılmışlardır. Mesiolingual gelişim oluğu şurada arkadaşlar. Görüyorsunuz, biz bunu diğer derslerde mesio e, yine aynı şekilde gelişim oluğunu söylemiştik. E, mesio-oklüzal gelişim oluğu demiştik. Lingual yüzde yer alan iki tüberkülden mesiolingual tüberkül daha küçük yapıdadır. Yani bu tüberkül daha küçüktür. E, daha küçük yapıda olup köpek dişiyle distolingual köpe-, tüberkül ise daha büyük yapıda olup ikinci küçük azı dişiyle komşudur arkadaşlar. E zaten dedik biz bu dişin alt bir, e, alt birinci premolar ve Alt birinci premoların alt e, ikinci premolar ve köpek dişiyle temasta olduğunu daha ilk slaytta söylemiştik. Mesialde yer alan küçük tüberkül belirsiz de olabiliyor arkadaşlar. Bunu hocalarınız, bazı hocalarınız diyebilir. Hani mesialdeki tüberkülü daha belirsiz yapabilirsiniz. Hani bunu göz, gözden şey yaparlar. Çok da takmazlar ona. Mesial yüze baktığımızda bir de lingual yüze bir eklemek istediğim daha bir şey var. Servikal çizgi eğimimiz bu şekildedir arkadaşlar. Devam edelim hemen. Mesial yüze baktığımızda bukkalden linguale yine aynı şekilde servikalden oklüzale doğru daralan bir yamuk şekli var. Mesial yüz distal yüze oranla daha geniştir arkadaşlar. Mesiolingual kenar lingual köşeden servikale doğru düzgün bir dış bükey yapıda görüyor musunuz? Daha çok böyle insanı rahatlatacak bir dış bükey yapıdadır arkadaşlar. Mesiobukkal tüberkül dişin en büyük ve uzun tüberkülüdür arkadaşlar. Bunu unutmayın. Mesiobukkal tüberkül dişin en büyük, görüyorsunuz bu tüberkülden bahsediyor. Bunu distolingual, distolingual yani diğer taraf, sonra da mesiolingual tüberküller izliyor arkadaşlar. Tüberkül sıralamalarımız da bu şekilde. Bunu da unutmayın. Tekrarlıyorum. Mesiobukkal tüberkül yani bu tüberkül dişin en büyük tüberkülü. Bunu sonrasında bundan sonraki en büyük tüberkül ise distolingual. Bunu hemen göstereyim. Buradaki distolingual, onun da ardından meziolingual takip ediyor. Bukkal ve lingual tüberküller arasında da boyut farkı üç buçuk milimetre kadardır arkadaşlar. Görüyorsunuz bunların boyut farkını da üç buçuk milimetre kadar yapmanız gerekiyor. Dediğim şekilde o büyüklükleri unutmayın, soruyorlar. Servikal çizginin mesial eğimi oklüzal yüze doğru bir milimetre kadardır. Şuradan bahsediyoruz. Mesial yüzden baktığımızda bukkal ve lingual sırtlara kadar olan bukkal ve lingual yüzlerin mesial yarılarını bukkal, mesiolingual ve distolingual tüberküller ile bunları ayıran mesiolingual gelişim oluğunu, yani şunu e, servikal çizginin mesial eğimini, kökün mesial yüzünü de izleyebiliyoruz arkadaşlar. Bu görme şeylerini artık aklınızda nasıl söyleyeyim bir fotoğraf şeklinde kaydederseniz e, sınavlarda veya bunu ezberlemenize gerek kalmaz. Gözünüzü kapatırsınız, dişi düşünürsünüz. Mezialden baktığınızda dişin nerelerini gördüğünü göreceğinizi aklınıza getirebilirsiniz. Ezber çok da akılda kalmıyor. Distal yüzde devam edelim. Distal yüzde yine aynı şekilde bukalden linguale, servikalden oklüzale doğru daralan bir yamuk şeklindedir arkadaşlar. Distobukkal kenar şurada bukkal köşeden servikale doğru önce bir dış bükey yapıyor, sonra hafif bir iç bükey yapıyor ve servikalde de belirgin bir dış bükey yapıyla sonlanıyor arkadaşlar. Disto-oklüzel kenar bukkalden linguale doğru hafif bir iç bükey var. Sonra da distolingual tüberkül hizasında belirgin, yani şu hizada belirgin bir dış bükey yapıda şekillenmiştir. E bunu fotoğrafta da görüyorsunuz. Servikal çizgi distalde düz olarak uzanıyor arkadaşlar. Çok hafif bir eğimi var ama biz düz diyoruz bunu göremeyecek kadar.
Bunu atlatacak kadar az bir eğim olduğu için atlıyoruz. Distal yüzden baktığımızda büyük ve uzun yapıdaki bukkal tüberkülü görüyoruz. Distolingual tüberkülün distal yarılarını bukkal ve lingual üzerinde sırtlara kadar olan distal yüzeyini izliyoruz. Bu yüzden dişin en küçük tüberkülü olan mesiolingual tüberkül izlenemez arkadaşlar. Yani biz distal yüzden mesiolingual tüberkülü izleyemeyiz, göremeyiz arkadaşlar. Distal yüz mesial yüz oranla daha dış bükey bir yapıdadır arkadaşlar. E, şunu unutmayın arkadaşlar. Sabunu yaparken hocanız alıp distalden bakar. Eğer distalden mesiolingual tüberkülü görürse dişiniz olmamıştır demektir. Dişinizi yaparken sabundan buna da dikkat edin. En güzel yere geldik. Oklüzal yüz. Bukko oklüzal kenar mesiobukkal köşeden distobukkale doğru bukkal tüberkülün tepesi tarafından iki kenara ayrılarak dış bükey bir yapıda uzanıyor. Bu kenarlardan mesial yarıda olanı oklüzyon düzlemine daha yakın ve daha kısaydı arkadaşlar. Bunu da ilk slaytlarda göstermiştim resimlerini. Distal yarıda olanı oklüzal düzleminden distale gittikçe daha uzaklaşıyordu hatırlayın ve uzun yapıdadır. Lingo oklüzal kenara baktığımızda mesiolingual köşeden distolingual köşeye doğru bir dış bükey yapıda uzanıyor. Mesiolingual gelişim oluğu e, bu kenarı geçerek mesiolingual ve distolingual tüberkülleri ayırıyor dedik. Şuradaki gelişim oluğundan bahsediyoruz. Devam edelim. Oklüzel yüzden baktığımızda dişin tüm oklüzel kenar sırtları ile birlikte bukkal ve lingual tüberkülleri ve bunları ayıran santral oluk ve diğer olukları izleyebiliyoruz. Bukkal tüberkülün tepesi uzun eksenin tepesi dişin uzun ekseninin merkezinde konumlanmıştır arkadaşlar. Şurası oklüzel yüzden dişin bukkal yüzünün kron ekvatoruna kadar olan geniş bir bölümü ile kron ve kökün lingual yüzeyinin bir bölümünü de izleyebiliriz. Santral oluk dedik, dişin oklüzel yüzünde linguale yakın olarak, yani şu an görüyorsunuz linguale daha yakın bir santral oluk mevcut. Şurada da görüyorsunuz. Mesiodistal yüzde e, uzanarak bukkal tüberkül ile mesiolingual ve distolingual tüberkülleri ayıran bir çizgi gibidir arkadaşlar. Santral oluk mesial ve distal kenar sırtlarına yakın bukkal ve lingual yönde birer kola da ayrılıyor. E bunların da isimlerini söyleyelim hemen. Santral oluğun mezial uzantısında lingual yüzünün önünde ayrılan kol lingual yüz üzerinde de devam ederek mesial marjinal gelişim oluğu adını alıyor arkadaşlar. Yani şu oluktan bahsediyoruz. Hani ayran var ya tüberkülleri, mesio marjinal gelişim oluğu diyoruz. Mesiolingual e, ve distolingual tüberkülleri ayırır. Mesiobukkal yönde uzanan kol mesiobukkal gelişim oluğu, yani şu taraftaki de mesiobukkal gelişim oluğu adını alıyor arkadaşlar. İsimleri kısaltılması burada yazıyor. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Santron, santral oluğun distale uzantısı bukkal ve lingual yönde doğru iki kola ayrıldı yine aynı şekilde. Ee, Bunlardan bukkale uzanana distobukkal gelişim oluğu adını ve bukkal tüberkülün triangular sırtının e, distal kenarı ile distooklüzal kenar sırtını ayırıyor arkadaşlar. Linguale uzanan kol distolingual gelişim oluğu adını alarak distolingual tüberkülün oklüzal triangular sırtının distal kenarı ile disto-oklüzal kenar sırtını ayırıyor arkadaşlar. Triangular tam şu kısmına da triangular e, sırt diyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Distobukkal ve distolingual oluklar. Distobukkal ve distolingual oluklar ile distooklüzel kenar sırtı arasında oluşan üç, üçgen çukura da distal triangular fossa. Distal triangular fossa de, diyoruz. Distal triangular fossa mesialdekinden daha derin ve geniş yapıdadır arkadaşlar. E, mesialdekine de mesial triangular fossa diyoruz. Oklüzyon bu kadar basit aslında. Oklüzyonu bayağı kafamızda karmaşık bir yapıymış gibi düşünüyoruz ama oklüzal yüz aslında bayağı basit bir yüz. Yani e, mantığını oturtunca gerçekten bayağı basit oluyor. E, köke de biraz bakalım. Alt birinci küçük azı dişimiz tek köklüdür. Kök bukkalden linguale belirgin olarak bir e, mesialden distalde hafif daralarak uzanır ki bukkal yüzden baktığımızda lingual yüzü göremememizin nedeni bukkalden linguale doğru daralmasıdır arkadaşlar. Kökün mesial ve distal yüzeyinde dişin uzun eksenine paralel olarak iki oluk uzanabiliyor. Bunlardan distalde yer alanı daha derin ve geniştir. Bu oluk meseleleri bir. Kökün hangi tarafa eğim göstereceği iki. Bunu öğrenin arkadaşlar artık. Yani distaldeki yer alan her oluk daha derin ve geniştir. Kökün mesiodistal genişliği bukkolingual kalınlığının yarısı kadardır. Kök ucumuz da distale eğim gösterir. Bunu bilmeyen kalmadı sanıyorum. Kök ucu diyorum ama bakın dikkat edin. Bazı dişlerde bir bölü üç kısmı tümüyle ama bu kök ucu distal eğimlidir. Bunu unutmayın diyorum. E benim anlatacaklarım bu kadardı. E, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dentist Bey Akademi'ye abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. E, Instagram ve Twitter'dan da bizi takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.